Alo? Heh, şu an geliyor sesim galiba. Bu niye ayarı değişmiş ki? Ayarı değiştiyse sıçarım ben bunun ağzına. Umarım kaydediyorsundur. Vallahi yapacak bir şey yok. Kaydediyorsa kaydediyordur üstad. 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 Daha sıklıkla söylediğim kelimeyi bile söyleyemiyorum artık ya. Böyle bir şey olamaz. Artık ben bitmişim ya. Ben bitmişim ya. Ben ölmüşüm. Gerçekten. Ölmüşüm. Şey yapan yok. Kazı yapan yok. Şimdi günaydın. Günaydın. Geliyorum. İyi akşamlar. Geçen bölümde Meksika'ya uğramıştık. Meksika'ya gitmiştik. Sağ olsun Seyit'ti galiba. Seyit yardımcı olmuştu. Bill'i aramaya çalışıyoruz ama kesinlikle %100 eminim Javier'le karşılaşacağız. Ki zaten karşılaşmamız gerekiyor. Onu da isteyecek. Ajan zımbırtıları. Bu şeylere yardım etmiştik. Polislere yardım etmiştik sanırım. O kız zaten tavuk mu şey yapıyordu? Kovalıyordu.
Hey, gringo! ¿Hablas español?
Bilmiyorum.
No, sir.
Slippery little Mexican, hablo little piece of shit.
Buranın güzel bir yer olduğunu zannediyordum ya. Hani polisler falan vardı.
<laughs> ¿Comprende, amigo?
Şerif ya da neyse artık.
¿Comprende?
Comprende.
I think you did, amigo.
Seni ülkeme davet ettiğimi hatırlamıyorum.
I mean you no harm.
Ne yapıyorsun burada diyor.
You mean us no harm?
Ve ihtiyacım yok diyorum ben de.
Now, I appreciate the welcome committee, but I'd hate to spoil a beautiful afternoon on such beautiful land with any further unpleasantries.
Evet. Hoş geldin partisini bitirelim artık.
Now, if you'll excuse me.
Hold it, gringo. I think you're forgetting something.
Neymiş o?
A little taxation.
Ha, vergi mi ödeyeceğiz?
<laughs> I have a large family.
Göstereyim vergiyi.
Again, I suggest we part ways amicably.
Benim de ailem var diyor. Ailemi, ikimiz de ailemizi görmek istiyorsak o yüzden önümden çekil diyorum. Bu sıkıntılı. Arkadaki beyefendi beni izliyor bak.
Can I see the boots, gringo?
I think you can see him from where you're standing just fine, senor.
Take off the boots, Americano.
As you wish.
Oh, very good. Very good indeed, sir. What a great way to improve border relations. An illiterate farmer crossing the river, coming into their civilization and butchering the local peasants.
Ya sus lan Allah'a mal.
Thank you very much, sir.
Gördün ne yaptın? Aferin aynen.
Don't mention it, old man.
If you have to face another man, you don't stand a chance.
Mal nasıl davrandıklarımı biliyorsun, görüyorsun. Bir de ben pleasant falan değilim yani.
And you do?
Pleasant ne demek ya bu arada?
I can show you a few tricks.
John'u ismini veren bizim gangsterler mi?
Well, you won't make it in the circus, but you can shoot. Keep on practicing.
Aa süper.
Well done. Now that wasn't so hard, was it? Come on, I've got another idea.
Benim istediğim de buydu zaten.
Again, you are the savior of this town.
Well, my friend, are you ready to take a less theoretical exam?
Ha, bu adam kahraman bu şeyde, kasabada.
Sure. I don't think I ever rode with no savior before.
Ve bana silah dersi veriyor ha. Sen kimsin de bana silah dersi veriyorsun ha?
Let's haul out.
Yaşlı bir bebe.
Time we put you to work on some bigger prey.
Hangisi benim atım? Bu galiba. Hadi gidelim. Biz biraz hızlı olursan.
Let's go! Take dead me. Look over there. They're in trouble, all right? Come on.
Gerek yok çevirmeye artık ya. Zaten adam hep aynı şeyleri anlatıyor. Görmüyorum ki. Ben galiba kör oldum. Galiba öldürdüm. Yok, öldürememişim. Öl artık. İşaretlemeyince daha iyi vuruyorum.
You talk real big for a boy who couldn't shoot straight a half hour ago.
Ben bunu koruyacağız.
Dios mío, vienen más. Estamos muertos.
Whoa there.
Bir dakika. Benim oyun kasıyor. Bunun olmaması gerekiyor. Çünkü arkada Premiere, Allah'ım yarabbim. Bu açıkmış. Bu adam bu kasabayı koruyor ya. Normal klasik bir adam. Ve herkes ona güvendiği için umut dolu bir şekilde bakıyor hayata. Herkes. Tamam. Sonra tekrar geleceğim yanına. Bence bu adam yardım edecek bana.
Come on.
Tamam, Larry değil mi? Larry Ritkin. Ritkin. Landon Landon Rickett'la devam edelim ya. Boş ver. Bu Blackjack bilmem ne falan da var. Bak oynanır. Aa şey varmış burada. Strangers görevi. Boş ver Strangers görevlerini. Biz ana hikayemizden devam edelim. Bebek. Ne haber? Gecelikte dolaşıyor.
Gracias, amigos. Mr. Marston, how the devil are you?
I'm fine. How are you, Mr. Ricketts?
How the devil are you mu?
I'm good. I'm glad you're
Aa, benden bahsediyordunuz yani, okey.
Javier Escuella?
Emilio,
Man who ran away from home? What choice did you make?
I'll tell you what choice I made.
Ne verdin ha? Hadi cevap ver.
I'm a fighter, sir, and I'll fight to the end.
Tamam, savaşçısın. Sonuna kadar savaşır.
I think we should get going.
Hadi gidelim. Biz niye kavga ettik bilmiyorum. Aa. Ritke yardım et ya. Yani o İspanyol'u bulmaya çalışıyorum.
I'm going to take the train. You can come with me or ride ahead to El Matadero.
Oğlum daha Bill'i bulamadık ki. Bill kaçtı elimizden. Daha ilk başta Bill tarafından öldürülüyordun neredeyse. Sen nasıl yakalayacaksın bunları ya? Herkes benim ne yaptığımı biliyor. Neyle uğraştığımı. Ama hiç kimse aradığım kişiyle ilgili hiçbir bok bilmiyor. <laughs> Çok doğru.
Yay, tren. Artık trenle de gezi yapacağız herhalde. Ama burada savaşacağız tabi.
It's the only way to travel, so they keep telling me.
Tamam, burada enteresan bir şey olmayacak herhalde. O yüzden direkt skipleyelim, hiç şey yapmaya gerek yok.
You read.
Nereye geldik? Galiba DeSanta'nın olduğu yere geldik. Ya oğlum çok klasik benim atım ya.
All right, let's find this Carlos guy.
Tabii ki. Carlos. Burası hiç bana göre değil.
Carlos.
Sí.
We're here for Luisa. She's still being held up in the caves?
Yes. She's still up there. You and the gringo can get inside.
Let's do it.
Gringo galiba arkadaş demek. Dost. İyi bak, İspanyolca da öğreniyorum.
I will keep them talking, senor.
<laughs> Ne güzel.
The rest I will leave to you.
Biraz hızlı hareket edebilir miyiz lütfen, hadi. Pardon.
Quick, take them down.
Benim suçum olabilir bu arada.
You clearly don't like me much. I'm getting the hang of this.
Caramba. Ahora son un ataúd.
I will bring horses and meet you at the top of the canyon.
Oyunum niye kasıyor?
All right, let's get in there.
Kasma ya.
Oh, no, you don't.
Te voy a matar!
Aim at the goddamn
E bir çekilirsen ben de vuracağım.
This doesn't look good. This way.
Guess the West still is wild.
Hala önüme geçiyorsun bak.
My Lord, calling yourself soldiers?
Benim sinirimi bozma.
You are all muertos!
Come on, stay with me.
Sen benimle kalasın.
That's it, partner. What the hell?
Üstte birisi göz.
Come on, boy.
Ya çekil önümden.
Where is she?
<laughs> Ortalarına vurdum ya, çok iyi.
What now?
She must be in here. I'm gonna see if I can blow the door open.
Çok iyi eğimim var.
You keep guard. There'll be more on the way.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii.
Nasıl yapacağım? Ha şey, ben guardlayacağım, tamam. Okey. Ben bombalayacağım sandım. Amigo. Amigo. Sen bombalamıyor musun? Abi yine ortalarından vurdum ya, şaka gibi.
Get behind the table. I'm gonna...
Tamam. Biraz fazla olmadı mı? Alt tarafı kapı lan. Tahta kapı ya.
Stand back, damn it! Here goes.
Bence orada ölebilirdiniz ha. Vallahi gerçekten hiç gerçekçi değildi o. <laughs> Sanki şu gerçekçi ya. Kadın bile ölmüş olabilir.
Come on, boy. Poor girl's barely alive. Right, let's see if we can all get out of here in one piece.
Acaba neden? Hadi bakalım. Önce ben gideyim, sonra siz gelin. Tamam mı? Ya da önce siz gidin. <laughs> İki kere vuruldum yine. Amigo.
That's too damn close! One move and you're a dead man!
Tamam oğlum, gel hadi. Bitti. Hangisi benim atım acaba? Bak bu farklı bir rengi olsaydı bu diyecektim. Galiba bu ya. Dur şöyle öğrenelim. Hiçbirisi değilmiş. <laughs> Tamam. Dur dur dur. Bunu alacağım.
There's more where that came from! Dead! Muerto! Yeah!
Vengan, se está jugando.
Yo soy John Marston! So much for cover!
Çok kolay ilerliyor. Hardcore'da mı oynasaydım ya?
Faster!
Görüntü biraz garip geliyor bana ya. Ayarlar falan mı değiştirdim ben ya yanlışlıkla? Buraya mı gelmemiz gerekiyor? Bunlar bayağı dinleniyor ha. Nasıl gidiyor kanka? Ha onlar değilmiş lan.
Thank you for saving me.
Bu <laughs> Onlar ne yapıyor orada peki?
You're a good man. Friend to the people of this land.
Was someone named Javier Escuella one of the men holding you?
No, I don't know. I don't think so. But I remember that name from prison. Bad people spoke of him.
Kimmiş o? Tam belli değil ama yine de Javier Meksika'da. Tamam. Meksiko neyse artık. Ama yeri belli değil. Kıza soracağız sanırım. O müsait olduğu zaman. Yani sevdim seni ya. Biraz pembiş bir atsın. Ben bir şey yapacağım. Hala yapamadım onu. Gideceğim oraya. Yapacağım. Ama kaybolacak diye korkuyorum. O yüzden direkt bu atla gideceğim. I know you. Oo. Bak burada da çıktı I know you. Videomu izliyor musun? O zaman tamamını neden izlemiyorsun? Videomu beğeniyor musun? O zaman neden beğeni tuşuna basmıyorsun? Videolarımı takip mi ediyorsun? O zaman neden abone olmuyorsun? <coughs> Ah, Horseshoes. Buraya gitmek istiyorum. Biraz uzak galiba ama gideceğiz mecbur. Bu atı istiyorum çünkü. Ya da farklı bir at varsa farklı bir at alacağım. Gerçi at sürmek çok sinir bozucu bu oyunda. Shift'e tık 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 basmak zorunda kalıyorsun. Gerçekten çok sinir bozucu. <laughs> Ha bu oyun mu? <laughs> Yani gerçekten oyunmuş ya. Tamam, ben bunu sonra yapacağım. Ben at satın alıyoruz. <laughs> Neyse. Biz devam edelim o zaman ya. Luisa. Ha, Luisa bu şey kadın değil miydi? Doğru. Tamam, onun yanına gidelim. Onu kaçıran adam kimmiş bir öğrenelim. Biz de onu kaçıralım. Evet, sessiz sakin bir yer. Come back between 5 a.m. and 2 p.m. Niye oğlum? Tamam. Şimdi kadının yanına gidebilirim. Buradan aşağı iner misin yavrum? İnemiyor. Buradan aşağı. Buradan da inemiyor. Oğlum nerede kamp yaptın sen ya? Tamam.
No pesa mucho.
Talamasatito. İspanyolca bilsem keşke. Ne oldu? Borçlu olduğunu söylüyor.
Revolution is coming. The country will be in turmoil once more.
Ne revolution'muşmuş ya.
This time, we hope is the last time.
Here to help out.
Tamam, bir devrim olacak.
The boat leaves at sundown.
Şeyin bahsettiği, o yaşlı adamın bahsettiği devrimden
Miranda, vamos.
Adios, Miranda.
bahsediyordu.
Ten cuidado. Adios.
Bunlar da devrimci.
Emilio works as a driver.
İsyan başlatacaklar ve zamanım yokmuş.
We will take his stagecoach.
Çabuk ol. Oh. <laughs> Çok iyi atladım.
Let's go.
¡Paren! ¡Papeles! Este camino está prohibido.
What do they want now? Act normal. It's nothing to worry about.
Te conozco.
Tamam, bu devlet militarizm olmuş direkt.
Eres un pinche rebelde. ¡No le dejen escapar!
¡Qué vida esta! ¿Qué? ¿Por qué?
Ya artık savunmayı falan geçmişler.
Dios mío! That wagon is going straight towards the soldiers!
Kendimi duyamıyorum.
Go left. We will have to find another way. This is a very bad idea. Hurry! We have to get to the dock!
Oğlum nasıl buraya <laughs> Kız öldü öldü.
I will show you the way. We must be careful to avoid the army, or they will kill us both.
Things ain't looking bueno!
Look, senor! More soldiers! Head right! Head right!
Bir şey olmaz.
Por Dios! No!
Ha! Hayır. Ah be, ilk defa bir bölümde çuvalladık. Tamam, devlet bayağı karman çorman bir hale gelmiş. Yalnız ne kadar çok yavaş çıkartıyor silahını.
¡Paren!
Olmadı.
¡Papeles!
Geçebilir miyim?
¡Basta, señor!
Ben ne yapabilirim? Gitmiyor hızlı.
¡No aguanto más!
Put your gun down, friend!
Tam gelmiyor. Tam gelmiyor, gelmiyor.
We can make it through this one! ¡Cielos!
Hepsi ölmedi ama.
I See more by the train track. Go to the right. How can they do this?
Ben de bilmiyorum. Bir yorum yapmak istiyorum, yapamıyorum. Ah, şeyim bitti.
You're dead, friend!
Çıkın. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Horse pills, horse bilmem ne yok. Moonshine. Bu mu acaba?
Faster! We must get there before nightfall.
Hiçbir fikrim yok. Tamam, tamam, okey. Moonshine'miş, tamam. Güzel güzel. Tamam, fullendi.
Another roadblock, senor. Take a left here. ¿Qué demonios?
Oha! Oğlum alt tarafı ülkeden kaçıyoruz. Sizin bu saçma sapan faşist düşüncelerinize meraklı değiliz ya. Gidin başkalarını kontrol edin. Böyle bir şey olamaz.
Turn right. Turn left. Get rid of them! We're so close!
Ben onun o asker olduğunu bilmiyordum.
Look! Over there! They are still here!
Kız koş kız. Uf.
Gracias a Dios! We made it in time! Thank you for everything. Will I see you when I return?
Not likely. I ain't planning on staying very long.
In some other life, then.
Maybe. You should get going. Travel safely.
Görüşürüz. Yazık ya. Vallahi çok yazık. İki huzur hayat yaşamak için insanlar nelerle uğraşıyor. Şimdi devam etsem mi acaba ya? Desanta'ya gelmişim sonuçta. Ya da yapmayacağım ya, tamam, bu kadarlık yeter. Sanırım diğeriyle birleştireceğim herhalde. Yani birleştirmesem de bunu diğer videoyla <laughs> birleştiririm. O zaman burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Cansınız, cicimsiniz. Görüşürüz. Öpülüyorsunuz. Bay bay.
Mal.